İdare ederiz işte yani öyle. Kendini çirkinleştir desek bir mimikle.
Yahu İfo, yiyecek bir şeyler yok, benim içim ezildi.
Hı. Ayol yeni kalktık sofradan. Son anda iki tane dolma daha aldın.
Allah. Darılma ama senin de gözün benim yediklerimde.
Allah Allah! O ne biçim söz ayol? Senin sağlığın için söylüyorum.
Eksik olma, sağ ol da bana bir şey olmaz, merak etme. İç, içim ezildi. Oğlum neden bu programı seyrediyorsun?
Hiç baba, yorumunu seviyorum adamın.
Kadının desen daha iyi. Biraz sütlü kahve değil mi o?
Ne oldu Volkan, sen Özcan Deniz olacaksın hani? Etiler kulüplerini mi hedefliyorsun, nedir?
Aslı, sen kendi dünyana geri dönsene. Rahat bırak beni ya. Ne bileyim oje sür, kek yap falan. Uzak dur benden.
İfocuğum, kek var mı kek?
Hı. Var Tahsin'cim, neli olsun?
Şöyle kuru üzümlü falan var mı?
Ayol ev burası, ev. Madem tatlı istiyordun o zaman telefon etseydik, dükkandan getirseydik.
Aman darılma, kırk yılın başında canım bir şey istedi. İnsanın hevesini kursağında bırakıyorsun yani.
Ben kalkayım yapayım istersen baba.
Hıh! Al işte babasının kızı. Yap dese yapacaksın sanki.
Aa, yapacağım tabii, ne var?
Yapma kızım, yapma. Bütün gün çalışıyorsun zaten, günah sana da.
Yok yapardım yani.
Ee, babacığım ben alayım geleyim mi kek isterseniz?
Aa, aman sen benden aşağı kalma, hemen atla yağcı.
Ne?
Aa! Aa! Ayıp kızım. Abiye yağcı denir mi hiç?
Tamam canım, anlaşıldı, anlaşıldı. Ya kendi evimde huzurum yok benim. Bundan sonra canım bir şey istese de söylemeyeceğim. Tamam, sen rahatını bozma İfo'cum. Hadi.
Ayol ne demek rahatını bozma Tahsin'cim, ben öyle mi demek istedim?
Tamam tamam, sustum bak, hiç istemiyorum bir şey, kestim ben. Tamam anacığım, hadi.
Aa, e vallahi yani haksızlık ediyorsun Tahsin. Haksızlık ediyorsun.
Zaten daha çok Selin'den şüpheleniyorum ama Fatoş da olsa Selin de olsa çok ayıp bir şey bu yani.
Evet, evet.
Aa, anne hayrola?
E, dolaşırken bir Volkan'a uğrayayım dedim, o da ortalarda yok. <laughs>
Ya.
Biz de yemek yemeye geldik ama masa mı yok?
Ha. E yok, böyle oturun.
Eyvah.
Merhaba İffet teyzeciğim.
Merhaba yavrucuğum. <laughs>
Anne Yaprağı hatırlıyorsun, dergimizin moda editörü, hani çekimleri yapıyor. Arkadaşımız, bir karışıklık olmasın.
Tamam Aslı, elli kere söyledim. Bir yanlışlık yapmışız. Anladım. Nasılsın yavrum Yaprak?
Aldım.
Ha? E otursana.
Sen oturdun mu böyle Yaprak? Ne güzel. Birlikte mi yiyelim? Peki böyle sevgi yumağı olsun. Demek ki. İyi oldu, bizim de hiç dedikodu yapasımız yoktu Yaprak'la. Güzel oldu böyle hep birlikte.
<laughs>
Huhu, ben geldim. Ne yapıyorsunuz bakalım bensiz buralarda?
Otur Fatoş, otur. Ee, annem, dergimizin editörü Fatoş.
Merhaba şekerim.
Memnun oldum İffet. <laughs>
Sen nereden buldun bizi?
Ay, Şesu söyledi. Şu gül meselesinden de söz etti.
Fatoş sen değilsin değil mi?
Hey, ay deli misin şekerim? Aa, aşk olsun.
Hmm, o zaman bir kişi kalıyor.
Ay ne gülü Allah aşkınıza, ne gülü ha?
Çocuklar sonra konuşuruz, tamam.
Şey İffet teyzeciğim, bir arkadaşımız kız arkadaşına gül göndermiş de ondan bahsediyoruz.
Öyle mi?
Hmm, işte jest yapmış kendince. Ee İffet Hanımcığım, e, sizin eşiniz de size böyle çiçekler falan gönderir mi?
Yok canım, nerede? Ne çiçeği?
Ah, vah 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 vah.
Ay, ay, ay İffet teyzeciğim, benim bir sevgilim vardı. Her gün beyaz karanfiller yollardı. Şey, saflık demekmiş.
Aa. <laughs> Ay, ben çiçekten çok üzerindeki karta önem veririm. Eğer o karta birkaç anlamlı sözcük yazabildiyse o adam olmuş demektir. <laughs> Yani şekerim, o da seni seviyorum deme özürlülerdendi.
Hmm, en kötü tür.
Yani ilişki boyunca genellemeler yapıyor bana. Sen hep geç kalıyorsun, sen hiç beni aramıyorsun.
Ay, genelleme en yanlış iletişim biçimi.
Öyle midir?
Ay tabii İffetciğim. Ay sana İffet diyebilirim değil mi şekerim?
Aa tabii tabii. <laughs> Şimdi bir şey soracağım. Benim bir arkadaşımın kocası geçenlerde karısına senin gözün hep benim yediklerimde demiş. Kadın da çok bozulmuş tabii. Yani bu şimdi sizin genelleme dediğiniz şey bunun gibi bir şey gibi mi yani?
E, Vallahi ben bir gün dayanamayıp dedim ki adama yeter be dedim.
Ha.
Ne hissettiğini anlat bana. Hangi hareketim seni incitiyor söyle dedim.
Bence şu da çok önemli arkadaşlar. Bir erkek, bir kadının mesleğine, ilgi alanlarına falan yeterince ilgi göstermiyorsa o ilişki yürümüyor. Mesela Yaprakçığım, senin muhakkak modayla ilgilenen biriyle takılman lazım, yoksa zor.
Aa, çok affedersin Aslı, ne biçim konuşuyorsun sen? Ha? Yılların tecrübesi gibi. Sanki on tane sevgili değiştirmiş. Fesubhanallah.
Evet arkadaşlar, işin tadı kaçıyor. Ee, benim yazı yazmam lazım, kalkalım mı?
Ay vallahi benim keyfim çok yerinde.
E benim de işim yok, oturuyoruz.
Ay benim de keyfim çok yerinde.
İyi o zaman hadi ben kalktım bari de ofise gideyim. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi bay bay.
Anne görüşürüz.
Güle güle.
Vallahi sonuçta İffet teyzeciğim, erkekler Mars'tan, kadınlar Venüs'ten.
Nereden?
Venüs'ten.
Ha.
Ay bir de dinleme problemleri olur.
Nasıl yani? Kulakları ağır işitiyor gibi mi? Yani hani böyle yaşlılarda olur.
Yok yok, bunların işlerine gelmiyor da o yüzden duymuyorlar.
Hmm.
Zaten ben bunu bilir bunu söylerim. Bir erkek bir kadını gerçekten dinlese bütün ilişkiler bir peri masalı gibi gider.
Ya aslında birazcık da hata bizde var. Yani böyle ilişkiler monotonlaşıyor ve ufak sürprizler yapmak lazım.
Ben bir keresinde bir sevgilime küçük, küçücük kurabiyeler pişirip içine niyet mektupları yerleştirmiştim. Aa!
Hiç kağıtlarda ne yazıyordu?
Ay! Ona karşı hissettiklerim, ee, onunla yapmak istediklerim. Anlarsınız işte.
Tahsin.
Efendim söyle canım.
Sen en son bana ne zaman seni seviyorum dedin?
Ayol ne biçim konuşuyorsun çocukların yanında?
Ne var ayol, iletişim yapıyoruz.
He?
Ha? Ben biliyorum zaten. Sen de bunun dediği gibi seni seviyorum özürlü erkeklerdensin.
Ö- özürlü mü?
Bak dinle. Ben şimdi test yapıyorum. Dergide test var. Sen de bana yardım et. Diyor ki en son ne zaman size evlilik yıl dönümü, doğum günü gibi günler dışında sadece aklına geldiği için bir hediye getirdi?
Kim hediye getirdi?
Seni diyor baba.
Ha, Aslı, sen mi verdin bu dergiyi anneme? Ulan kızım benim hayatımdan sonra başkalarının hayatını da mı mahvedeceksin?
Ay vallahi ben vermedim şekerim. Bana ne? Benim keyfim yerinde.
Vallahi beni dinlemiyorsun Tahsin.
Dinliyorum, nedir?
En son ne zaman size bir şey getirdi diyor.
Canım, her gün Allah'a çok şükür elim kolum dolu gelmiyor muyum?
Aa, neyle dolu?
Şu sebzeyle, meyveyle ara sıra kasabada uğruyorum.
Tahsin'cim ben onu mu diyorum, onu mu diyorum Tahsin'cim? Ay hakikaten dinlemiyorsun, bir can kulağıyla dinlesen beni.
Din, bak, bak, bak sesi de kıstım, dinliyorum da ne istiyorsun anlamadım ki.
E anlamazsın tabii. Erkekler Mars'tan, kadınlar Venüs'ten.
Nereden?
Venüs.
Ulan Aslı, zehirledin gül gibi anacığımı ya.
Ah Fatoş, ah Fatoş.
Ya ne, ne istiyorsun anlamadım ki İfo'cum. Sabahtan beri vır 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 vır. Benim bildiğim muhabbet iki baştan olur.
Heh. Bak yine genelleme. Hep genelleme. Hep genelleme.
Yahu neyi genelledim? Sen ne istiyorsun Allah aşkına İfo'cum?
Bak bir saattir içeride dolma sarıyorum. Hiç ilgilendin mi?
Dolma sarmaktan ben ne anlarım, bana ne?
Sen benim uğraşılarıma hiç ilgi göstermedin ki. Otuz yıldır dolma sararım. Bir günde karıcığım merak ettim şu iş nasıl yapılıyormuş bakalım. İçiyle yaprağını nasıl denk getiriyorsun diye sordun mu ha? Allah aşkına söyle. Sordun mu?
Fesubhanallah, fesubhanallah. Tamam, tamam, tamam ben sustum. Bir şey söylemiyorum. En iyisi ben gideyim, şöyle biraz uzanayım. Çünkü bak başladı, tık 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 başladı gene.
Tahsin'cim sende dinleme problemi var. Dinleme.
Hiç de yok. Niye efendim? Allah'a çok şükür pekala çok da iyi işitiyorum.
Hayır efendim. Erkekler kadınları bir dinleseler bütün ilişkiler peri masalı gibi olurdu. Tabii bak dergide bile yazıyor Tahsin, yazıyor.
Aslı. Bu ne güzellik kız. Bir değişiklik var sende.
Acılardan nur inmiştir yüzüne.
Hayrola yavrum, ne acısı?
İşte çok iş güç var da baba, çok yoğunum bu aralar.
Ah canım, tıpkı babası. İşte yatıyor, işte kalkıyor. Ben de gençliğimde öyleydim. Ama iş insanın aynasıdır.
Ah.
Ya evet.
Tahsin.
Ha canım.
Tahsin'cim bak sana kurabiye yaptım.
Aa, ayol ne zahmet etti. Koy. Yeriz yeriz hadi.
Ya.
Oo, bu ne be?
Alma o kurabiyeyi.
Niye anne ya?
Kilo yapar efendim akşam akşam şimdi.
Ya Allah korusun Volkan, formun bozulur senin.
Tut! Dokunma sakın ha.
Niye anne ya?
Çünkü bu kurabiyeler babana yapıldı.
Hepsi mi babama yapıldı?
Evet efendim. Hepsi babana yapıldı.
Ne oluyor? Tansiyon ilacı falan mı var bunlarda?
Tahsin'cim, yemeyecek misin kurabiyelerden?
Ha canım. Yerim yerim dursun bakalım.
Heh, hadi canım.
Şimdi mi yiyeyim?
E ha, tabii. E, şimdi ye.
Evet.
Yarına tadı kaçar bunun.
E yiyelim bakalım.
Tahsin'cim hadi. Oh.
Hmm.
Anne, yiyebilir miyiz artık?
Hayır efendim, yiyemezsiniz. Volkancığım, ben sana başka bir zaman sana özel kurabiye yaparım.
Niye anne? Ne var bu kurabiyelerde?
Tahsin, nasıl buldun canım?
Hmm. Hmm, eline sağlık. Çok güzel, çok güzel valla.
Ah Tahsin ah. Ne yapacağım ben senden hiç bilmiyorum. İnanamıyorum yani. Şu dergilerin hepsini hatmettim, hiçbir değişiklik yok. Sen yut daha kurabiyeleri, yut.
Allah Allah. Çocuklar ben ne yaptım Allah aşkına?
Ben hiçbir şey anlamadım baba.
Eline sağlık demedim mi dedim.
Ha.
Lan son günlerde çok bir acayip titiz oldu bu kadıncağız.
Oh ben. Bu ne ya? Aa, kağıt çıktı içinden ya.
Aa.
Vallahi. Tahsin, çok beyefendi adamsın.
Ay inanmıyorum. Babama not yazıp koymuş kurabiyelerin içine.
Allah Allah. Ya nereden aklına geliyor böyle tuhaflıklar?
Dergilerden baba, dergilerden zehirliyorlar insanları. Bunun çalıştığı dergiler de böyle işte, hep onlar yapıyor bunları.
Sen kendi kağıdını yuttun herhalde baba.
Ne, ne, ne demiş? Beyefendi mi demiş?
Ha?
Başka ne yazıyor? Başka ne yazıyor?
Bak bak burada da var.
Hı.
Bak. Tahsin. Seninle Kanlıca'ya yoğurt yemeye gitmek istiyorum.
Bu ne şimdi?
<laughs>
İşte seninle yapmak istediği şeyleri yazmış da baba. Oh. Yanlış anlamış tabii. Fatoş bunu kastetmemişti. Başka bir şey kastetmişti.
İyi ki yanlış anlamış Aslı. Yani enteresan bir sohbet olabilirdi burada, aman.
Ya ne var? Gayet güzel yazmış. Kanlıca'ya gidip yoğurt yemek istiyormuş kadıncağız. Açın bakalım öbürlerde başka ne yazıyor?
Baba, senin yuttuğunda ne yazıyordu acaba?
Hı hı.
Sen elle mi açıyorsun?
Hmm. Sen yiyerek.
Tahsin, ben markete gidiyorum.
Hay ha canım.
Bir istediğin var mı?
Ne yapacaksın marketi? Yormasaydın kendini be hayatım.
Aa, ne yorması ayol? Her gün yaptığım iş. Benim hayatım böyle.
Ya bırak marketi, Kanlıca'ya gidelim bir yoğurt yiyelim ha.
Allah Allah! Dünyanın bir ucu. Ne işimiz var Kanlıca'da? Ha? Yoğurt istiyorsan alayım sana marketten.
Hayır, sana da ya gezme olur diye düşündüm.
Aman boş ver, boş ver. Hadi ben çıkıyorum. Allah'a ısmarladık.
Nasıl istersen, hadi güle güle.
Aa.
Madem öyle al bakalım. Bu çiçekler sana çünkü her gün seni görmek hayatımdaki en güzel şey. Cem. Ah. Ah.
Ah! Gülleri suya koymadın mı?
Daha koymadım annem.
<laughs> Ne güzel çiçekler değil mi?
Çok güzel evet.
Kartı da vardı içinde, okudun mu?
Okudum.
<laughs> Hadi hadi. Benimle yüz göz olmak istemiyorsun ha? Seni seni çok bilmiş seni. Hadi ben şunları suya koyayım.
Tamam.
Aslı. Ne haber?
İyidir işte baba.
Çiçekler güzel değil mi? Hı?
Çok güzel evet.
İbo.
Canım.
Ay maşallah. Yüzünde güller açıyor karımın. İfo'cum bundan sonra her gün sana çiçek yollayacağım.
Ah Tahsin'cim, harika bir çiçek bu ama o kart var ya, o başka bir şey.
<laughs> Dergiye baktık. Kolay mı? <laughs>
Ay canım benim, canım. Aslıcığım inşallah baban gibi birini bulursun sen de. İnşallah.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.